Bu kendini tutturursa alırız da kocaman tümör var. Bir deneyeceğim abi. Senden sadece benim arabanın bagajını açmaya yardım isteyeceğim. Görüyor musunuz? Dur kızım. Dur. Kocaman tümör avucumdan, bu 1 kilodan fazladır, emin olun. 1 kilodan fazladır. Şu çocuğun ameliyatı için, tedavisi için destek rica ediyorum. Ben bu kalan mamayı daha Çatalca'nın hani Gümüşpınar Köyü, İhsaniye Köyü, bir sürü yere gitmem lazım. Danamandıra diyorum. Karamandere Köyü, Karacaköy. Onları yarına bırakacağım. Bu evladı kliniğe yetiştireceğim. Ben kucaklayıp arabaya koyarken bu kadar zayıf olduğunu fark etmemiştim hocam. Koca tümör, kemik torbası. Şimdi bir tane evlat var orada, ondan sonra bunu alacaklar. Tweet'i de %100 var. Bu tweet'in uzantısı da olabilir o tümör. Meme tümörü de olabilir ayrıca. Yani her iki tümör birlikte yürümüş olabilir. Artı anaplazma pozitif kan paraziti hastalıklarından bir önceki videoda söylediğim 51.65 enfeksiyon var. 13.9 olan hematokrit değeri 15'in altına düştüğünde, şurada 55 ve 37 bin normal değerler 15'in altına düştüğünde maalesef kan nakli diyorlar.
Azat bir tartalım da mesela.
Şimdi alt katı alıyorlar. Ha. Yani durumu iyi değil. Herkesin elini taşın altına koyması lazım. Çünkü ameliyat olacak, o tümörler alınacak. Artı anaplazma tedavisi, artı hematokrit değeri yükselecek, enfeksiyon değeri düşürülecek. Yani en fazla 17 olması gereken değer 51.65. Ki 45 bin üstü mü ani ölüm demek de 55 binin mi enfeksiyonda? Ani ölüm riski diyordunuz ya.
Ya o risk aslında tüm şeylerden bir elin üstünde olunca artık durumu iyice kötüleşiyor demek artık.
Şimdi hemogram testi çıktı. Zaten Fethi görür görmez şu değer
Buradan göster istersen. Referans değerleri de var.
13.90 olan. Onu zaten fotoğrafını çekeceğim. 13.90 olan bu 15'in altı olduğunda kan nakli
O 15 zaten kan nakil sınırı.
şart olayı. Enfeksiyon 51.000. Hematokrit 13.000. Yani sayfamızda veteriner hekim arkadaşlar varsa onlar zaten bilirler. Kan nakli sınırının altında, yani durumu hiç iyi değil. Kan nakli bile gerekebilir.
Dörtlü test de yapılıyor şimdi.
Görüntüsü hiç yok burada.
Evet, kalp görünmüyor abi, çok enteresan.
Onun dışında yani tümör iç dokulara kadar, şuralara kadar girmiş gibi duruyor. Yani burada da başka bir yumru var gibi. Yani onun bir şeyi Hüseyin Bey de görürse iyi olur bence ama yani şu an kalp görüntüsü yok ve akciğerleri aşırı dolu.
Tamam.
Hani metastaz var mı? Ona da bir bakmak lazım aslında.
Bakmak lazım. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? TVT de olabilir.
Vajinasında bir şey var mı?
Evet, akıntı var abi ve biraz şey olmuş, TVT tümörü de olabilir. Şimdi fark ettim ben. Da var canım var. Ben fark ettim. Kucaklarken zaten ben şurayı şey yapmadan kucaklayayım dedim. Şuradan tutmama rağmen bir yakladı. Yani canını da yakıyor belli.